Evet, yumurtamız çıkıyor son. İki yumurtadan bir tanesi çıkıyor. Diğeri de sabaha çıkar. Son dokunuşlar. Ha gayret. Bu kadar sürmemesi lazım. Hani şu an çıkman lazım senin artık. İçindeki sıvıyı hani göbeğinden emiyor. İçindeki sıvıyı göbeğinden emince göbek bağından güçleniyor. Güçlenince yumurtayı kırıyor. Hani bu ibiyle yumurtayı kırdıktan sonra bir 6-7 saat 8 saat sürüyor çıkması. İpiyle yumurtayı kırınca siz aman cücük çıkamadı bir şeyler oldu falan müdahale ederseniz civciv kaybedersiniz. Kesinlikle yumurtaya müdahale etmeyin. Kendiliğinden doğal yöntemlerle çıksın. <clears throat> Mesela benim bir tane civciv yumurta ibiğini kırdı. Ben de bekliyorum hani çıkacak çıkacak çıkacak. Çıkmadı, bir gün falan geçti hala çıkmadı. İbiğini kırdı yumurtayı. Yani gözüküyor, yani civcivin kafası gözüküyor. Sonra çıkarttım baktım organlarını tamamlayamamış. Yani çıksa bile yaşamazdı yani. Organları dışındaydı çünkü. Göbek bağının dışındaydı organları. Bununla da karşılaştım mesela. Her türlü civciv böyle bazen hasarlı çıkıyor. <clears throat> Beyaz bir civcive benziyor. Bu iki yumurtayı hediye edeceğim. Hani çıktığı vakit bir tane daha koyacağım. En son çıkan bir tane daha civciv var. Onu da vereceğim. 3 tanesini bir arkadaşa hediye edeceğim. <clears throat> Onun için çıkmalarını sabırsızlıkla bekliyorum. Şu an ne alemde bilmiyorum. Öbür yumurtadan hala ses yok. Demek ki hala göbek bağından sıvıları ememedi. Eğer ki hani <clears throat> yumurtayı epey bir kırıp işte çıkamazsa çok sıkıntılı oluyor. Nasıl sıkıntılı oluyor? Mesela yumurtanın içinde civcivin kuruyor yani kuruduğu için de kanatları falan içinde kuruyor ve çıkamıyor. Böyle şeylerde müdahale ediyorum ama onun dışında kendileri çıkıyorlar. Hani pek müdahale etmiyorum mesela bak bu 24 gündür çıkmadı yani. 24. günde çıktı. <clears throat> Hadi gülüm hadi. Kır artık şu yumurtayı. Çok yoruldu gerçekten, hani 7-8 saattir uğraşıyor çıkmak için. <clears throat> Diğerinden de aynı performansı bekliyoruz. Ne zaman çıkacak bilmiyorum. Yani geç çıktığı vakit <clears throat> bazen endişeleniyorum. Çünkü bütün civcivler çıktı. Bunun ikisi kaldı. Neden endişeleniyorum? Çünkü geç çıktığı vakit hasarlı doğum oluyor. Ondan endişeleniyorum. İnşallah öyle bir şey yoktur. Şu an pek sıkıntı gözükmüyor. Kafası çıktı şu an. Evet, ayakları da çıktı. Ben buradayım diyor. Yani güzel bir civcive benziyor. Yumurta güzel çünkü. İnce uzun bir yumurta.
Evet, çıktı. Şöyle bir hareket et de <clears throat> organlarını görelim. İyi misin değil misin? Evet, sağlam arkadaşlar. Civciv sağlam. Bir sıkıntı yok, organları içinde. Yandaki de çıkarsa <clears throat> bir önceki çıkan işte son 3 yumurta, bu ikisi ve bundan önce çıkan bir yumurta daha var. Onu kafese aldım. Bunun üçünü hediye edeceğim.